Herkese merhaba. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun. Geçen nota derslerimizde notaların dizek üzerlerindeki yerlerini görmüş, seslerin yüksekliğinin dizek üzerinde nasıl ifade edildiğini işlemiştik. Bu dersimizde de notaların diğer kısmı olan süre değerlerini ele alacağız. Notanın dizek üzerindeki yeri bize o sesin yüksekliğini veriyordu. Biz sesin süresini de notanın şeklinden anlıyorduk. Bu dersimizi hem notaların süreleri hem de susların süreleri olmak üzere iki şekilde ele alacağız. Hemen başlayalım. Bakın burada pek çok nota şekli yaptım. Bunlardan bazıları çok ender kullanılsa bile hepsini ben size göstermek istedim. Bizim temelde en uzun süreli notamız birlik notadır arkadaşlar. İçi boş, yuvarlak sadece bir nota yuvarlağımız varsa bu birlik nota. İçi boş çizgisi çekilmiş bir şekilde olursa bu ikilik notadır. İkilik notanın süresi birlik notaya göre iki kat daha hızlıdır. Yani birlik nota arkadaşlar iki tane ikilik nota süresi kadar süre içerir. Örnek vermek gerekirse eğer bizim ikilik notamız bir saniye sürecek olursa birlik notamız da iki saniye sürecektir. Eğer yuvarlağın içi doluysa bu sefer bu dörtlük nota oluyor. Dörtlük nota da ikilik notanın iki katı kadar hızlı sürede ele alınacaktır. Mesela bizim dörtlük notamız eğer bir saniyeye eşit olursa ikilik notamız iki saniyeye, birlik notamız da dört saniyeye eşit olur. Sekizlik nota, sekizlik nota da şu şekildedir ve süresi dörtlük notanın iki katı kadar hızlıdır. Yani bizim dörtlük notamız bir saniye ise sekizlik notamız yarım saniye sürecektir. on altılık nota bu şekildedir ve süresi sekizlik notanın iki katı kadardır. Yani mantık aynı. Demin sekizlik notayı örneğimizde ne demiştik? Yarım saniyeydi. Eğer sekizlik notamız yarım saniye ise on altılık notamız da çeyrek saniye sürecektir. Bu şekil notalar otuz ikilik notalardır ve süresi on altılık notanın iki katı kadardır. Örneklerimiz aynı. altmış dörtlük notada otuz ikilik notanın iki katı kadar süre değeri barındırır ve pek Kullanılmasa da karşımıza çok ender çıkacak olsa da yine de görmenizi isterim. yüz yirmi sekizlik nota da altmış dörtlük notanın iki katı kadar süre değerine sahiptir. Ve ayrıca birlik notanın iki katı kadar bir uzunlukta nota yapmak istersek şu şekilde nota yapabiliyoruz ve biz buna çift birlik nota diyoruz. Ama dediğim gibi çift birlik nota ve yüz yirmi sekizlik nota, hatta altmış dörtlük notayı bile bunun içine katabiliriz. Çok ender karşımıza çıkacaktır ama teorik olarak ben sizin bilmenizi istiyorum. Peki neden vuruşlardan bahsetmedik? Normalde biz hani notaları öğretirken işte dörtlük nota bir vuruştur, ikilik nota iki vuruştur, birlik nota bir vuruştur, sekizlik nota yarım vuruştur gibi öğrenebiliyoruz ya da bazen böyle öğretmek zorunda kalabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, bu notaların kaçar vuruşluk oldukları değişebilir. Neye göre değişebilir? Ölçünün yapısına göre, müziğin türüne göre değişebilir. Vuruş, ritim, ölçü gibi konuları ileriki derslerde ele alacağız ama en azından şu kavramı anlayabilmeniz için temelden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim müziğimizde ritim, vuruş gibi kavramlar vardır ve biz vuruşları B P M yani beat per minute diye bir kavramla açıklarız. B P M nedir ya da vuruş nedir kısaca? Bir dakikanın eşit şekilde kaç zamana bölüneceğidir. Mesela bizim bir dakikamız var ve biz bunu altmış eşit saniyeye bölersek burada her bir vuruşumuz bir saniyeye denk gelecektir. Tabii biz bunu birim ve sayı ile ifade ediyoruz. Örneğin şöyle bir müziğimiz var. Müziğimiz başladı. Şöyle dört dörtlük dedik. Ölçü ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Ve bakın burada bir birim var ve sayı var. Dörtlük eşittir altmış demişim. Dörtlük nota eşittir altmış. Yani burada şu demek oluyor. Bir dakikayı altmış eşit parçaya böleceğiz ve bu vuruşlar birlik, özür dilerim, dörtlük notayı temsil edecek. Bu durumda örneğin dört dörtlük, üç dörtlük, iki dörtlük gibi ölçülerde isek ve bize birim olarak da bunu özellikle vermişse dörtlük notamız bir vuruşa eşittir gibi bir şey diyebiliriz. Peki birim eşittir altmış, yani dörtlük nota eşittir altmış dediysek dörtlük nota kaç saniye sürer? Tabii ki bir dakikayı altmışa böldüğümüz zaman dörtlük notamız bir saniyeye denk gelecektir. Yani bu durumda Birimi verdik ve altmış dedik, dört dörtlük. Eğer bunu baz alırsak karşımıza dörtlük nota için bir vuruş, ikilik nota için iki vuruş, dörtlük nota için dört vuruş, çift birlik nota için sekiz vuruş, sekizlik nota için yarım, on altılık çeyrek diye gidecek şekilde vuruşlardan bahsedebiliriz. Ama dediğim gibi mutlak bir şekilde dörtlük nota bir vuruştur diye bir şeyi kesin olarak söyleyemeyiz. Hem doğrudur hem yanlıştır. Burada gösterdiğim örnekteki gibi olursa doğrudur. Örneğin altı sekizlik, üç sekizlik, beş sekizlik gibi bir ölçüden bahsediyorsak da tabii ki yanlıştır. Peki dörtlük eşittir altmış dedik ve dört dörtlük dedik. Peki bu ölçü kaç saniye sürecek? Tabii bunu ölçü konusunda tekrar ele alacağız ama ölçüleri bilen arkadaşlar için burayı söylüyorum arkadaşlar. dört dörtlük olduğu için, birimimiz de dörtlük olduğu için dört çarpı bir saniye eşittir dört saniye sürecektir. Peki. Mesela bunu şöyle değiştirelim. Sileyim. altı sekizlik yaptım. Ve birimimi sekizlik nota yaptım arkadaşlar. Örneğin yine altmış diyelim. Bu durumda arkadaşlar bizim birimimiz sekizlik nota olduğu için, bakın ölçümüzde altı sekizlik olduğu için bizim her bir eşit ritmimizde aslında sekizlik notamız bir nevi bir vuruşa denk geliyor olacaktır. Bu durumda dörtlük notamız iki vuruş, ikilik notamız dört vuruş, birlik notamız sekiz vuruş, çift birlik notamız on altı vuruş gibi bir ritme, vuruşa özür dilerim, denk gelecektir diyebiliriz. Ama bu konuyla çok kafanızı karıştırmanızı istemiyorum. Çünkü bu konuya ritim, vuruş ve ölçü konusunda ele alacağız. Yani burada bilmemiz gereken şey notalar arkadaşlar. Bakın birbirlerinin katı olarak ilerlerler. Birlik nota iki tane ikilik notayı içerir, dört tane dörtlük notayı içerir, sekiz tane sekizlik notayı, on altı tane on altılık notayı, otuz iki tane otuz ikilik notayı, altmış dört tane altmış dörtlük notayı, yüz yirmi sekiz tane de yüz yirmi sekizlik notayı içerir arkadaşlar. Yani birbirlerinin katı olarak ilerlerler. Peki geçelim suslara. Suslar nedir? Suslar da kısaca müziğin o an ne kadar susacağı ya da o partinin o an ne kadar susacağını anlatan işaretlerdir. Tabii ki suslara da bir süre değeri vermek zorundayız ki karışıklık olmasın. Tıpkı notalarda olduğu gibi. Suslarımız da yine temelde birlik sustan başlarlar ve bu matematiği birebir notalarla aynıdır. O yüzden hemen hemen aynı konuyu işliyormuş gibi düşünebiliriz. Birlik sus şu şekilde yazılır. Bakın dikdörtgen ve dikdörtgen dizeyin dördüncü çizgisinin altına yapışık şekilde olacak.
İkilik sus bakın şu şekildedir ve dizeyin üçüncü çizgisinin üstüne yapışık şekilde yapılır. Örneğin bizim birlik susumuz dört saniye sürerse ikilik susumuz da arkadaşlar iki saniye sürecektir. Mantığımız bu. Tıpkı notalarda olduğu gibi, yani birlik sus iki tane ikilik sus içerir. Çift birlik sus. Bu da aynı çift birlik nota gibi karşımıza neredeyse hiç çıkmaz ama teorik olarak bilmenizi isterim. Bakın bu sefer dikdörtgen şu şekilde ve dört ve üçüncü çizginin arasına konumlanmış şekilde duruyor ve süresi birlik susun tam iki katı uzunluğundadır. Şu yıldırım şekilli işaret, her zaman çizmeyi beceremiyorum ama bu dörtlük sustur. Yine süresi aynı dörtlük nota gibi. Bakın sekizlik nota, on altılık nota, otuz iki, özür dilerim, sekizlik sus, on altılık sus, otuz ikilik sus, altmış dörtlük sus ve yüz yirmi sekizlik sus diye aynı notalarda olduğu gibi ilerliyor. Burada notalarda da suslarda da unutmamamız gereken şey, aşağıya doğru indikçe hep birbirinin iki katı şeklinde ilerliyor. Bakın bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. Devam etseydik iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört, iki bin kırk sekiz diye gidecekti tabi ama bizim müziğimizde bunu ayırabileceğimiz bir <laughs> durum söz konusu olmazdı. Gelelim sekizlik nota, on altılık nota gibi kuyruğu olan notaların bir araya geldiklerinde nasıl yazıldıklarını. Şimdi öncelikle şu konuya bir açıklık getirelim. Bir notanın bacağının yukarı yönde ya da aşağı yönde olmasının o notanın süresi ya da yüksekliği olarak hiçbir şeyi değiştirmediğini belirtmek isterim. Kimi notalar gerek dizek üzerinde estetik sebeplerle olsun, gerekse de çok sesli müzikte partileri birbirinden ayırmak maksadıyla olsun aşağı yönlü ya da yukarı yönlü yazılabilmektedir. Fakat burada nota hiçbir şekilde ne yüksekliğini değiştirir ne de süresini değiştirir. Bu bilgiyi unutmayalım. Önemli olan notanın şekli ve nota yuvarlağının dizek üzerinde hangi çizgi ya da aralıkta olduğudur. Şimdi iki tane sekizlik nota yan yana gelirse şu şekilde birleştirerek yazabiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın sekizlik notanın kaç tane kuyruğu var görüyorsunuz. Bir tane kuyruğu var. Biz bunları birleştirirken tepeden bir çizgi ile birleştiriyoruz. Diyelim dört tane sekizlik nota yan yana geldi.
Bunları yine bu şekilde kümeleştirerek birer çizgi ile birleştirebiliyoruz. Ya da dördünü tek bir grup halinde ve bir tane çizgili olmak üzere birleştirebiliyoruz. Eğer dört tane on altılık nota yan yana gelirse dördünü şu şekilde birleştirebiliyoruz. Fakat iki çizgi ile bu sefer birleştiriyoruz. Neden? Çünkü on altılık notanın iki tane kuyruğu vardır ve biz bunu belirtebilmemiz için iki tane çizgi kullanırız. Bakın yukarıda da benzer dörtlü nota kümesi görüyoruz. Burada da dörtlü nota kümesi görüyoruz. Farkı şu, bunlar bir çizgiyle birleştirilmiş, yani her biri sekizlik nota demek. Bunlar iki çizgi ile birleştirilmiş, her biri on altılık nota demek. Örneklendirmelere devam edelim. Diyelim sekizlik nota ve iki tane on altılık nota geldi. Bu sefer şu şekilde yazabiliyoruz. Bakın ilk notamız bir çizgili, çünkü sekizlik nota bir kuyruklu ve ikinci ve üçüncü notalarımız iki çizgili, çünkü bunlar on altılık nota ve on altılık notalarımız iki kuyruklu. Geçiyoruz diğer örneğimize. İki tane on altılık ve bir sekizlik birleşirse yine aynı mantıkla bu şekilde birleştiriyoruz. İlk iki nota on altılık nota olduğu için iki çizgi ile, son notamız sekizlik nota olduğu için bir çizgi ile birleştirebiliyoruz. on altılık, sekizlik ve on altılık. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bakın on altılık notamız iki çizgili, ortadaki notamız sekizlik nota tek çizgili. Bakın tek çizgili olduğunu belirtmek için on altılık nota tam ortada bölünmüş. Son notamız da on altılık nota ve bakın yine iki çizgisi ikinci notaya gelmeden ortadan bölünmüş. Tabi bunları böyle kümelendirirsek müzik içerisinde okuması, yazması, icra etmesi her şey çok daha kolay olacak. Ve biz mümkünse sekizlik notalarımızı, on altılık, otuz ikilik, altmış dörtlük her neyse notalarımızı bu şekilde kümelendirme yoluna gitmeliyiz. Şimdi bir diğer konumuz da uzatma bağı ve noktalı notalar. Şimdi biz belli sürelerde notalar öğrendik. Birlik nota, ikilik nota, dörtlük nota gibi. Mesela biz birlik notaya dört saniye dersek ikilik notanın iki saniye, dörtlük notanın bir saniyeye eşit olduğunu söylemiştik. Ve bunlar hep birbirinin iki katı gidiyordu. Peki biz örneğin üç katı notalar yapmak istersek ya da başka sürelere uzatmak istersek nasıl yaparız? Şimdi bu bölümde bunları ele alacağız. Bizim müziğimizde bir hece bağımız var, bir de uzatma bağımız var. Bağlar konusunda bunları ayrıca işleyeceğiz ama uzatma bağı kısaca şu. Bir notanın süresi diğerine eklenirse kısaca uzatma bağıyla uzatılmış oluyor. Bakın ilk örneğimiz ikilik nota, ikilik nota birleşirlerse ne oluyor arkadaşlar? Bir tane birlik notanın süre değerine eşit oluyor. Yani burada örneğin iki, ikilik notamız iki saniye sürerse iki saniye iki saniye eşittir dört saniye. Yani şu notayı şu şekilde de gösterebiliyoruz demek. Süresi süresine ekleniyor.
Bu örneğimize bakalım. İki tane dörtlük nota birleşmiş ve birleşirlerse demişiz ki ikilik notanın süre değerine eşittir. Evet, gerekirse bu şekilde yazabiliyoruz. Örneğin bir ölçünün sonu dörtlük notayla bitmiş. Dörtlük notayla diğer ölçü başlamış ama biz ikisini bağlı çalmak istiyoruz diyelim. Bu şekilde belirtebiliyoruz. Şimdi noktalı notaya geçelim arkadaşlar. Noktalı nota kısaca nedir? Notanın sonuna konan nokta notanın süresini yarı değeri kadar daha uzatır. En basit tabiriyle budur. Mesela burada örneklerimizi daha iyi anlayabilmeniz için birim olarak dörtlük nota ve süre olarak da altmış vuruş belirttik. Yani her bir dörtlük notamızın bir saniyeye denk geldiğini düşünün ya da her bir dörtlük notamız için bize bir vuruş olduğunu düşünelim. Bu durumda şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın, dörtlük nota ve sonuna nokta gelmiş. Dörtlük nota eğer bu birim ve sayıda ise dört saniye sürer. Nokta geldiği zaman bunu yarısı kadar daha uzatacağız demektir. Yani dörtlük, dört vuruşluk nota, özür dilerim buna dörtlük nota değil, birlik nota. Nokta gelmiş. dört vuruş baz aldık ya da dört saniye baz aldık. Bakın birlik notanın sonunda nokta var. dört saniye artı nokta olduğu için yarısını ekledik. Artı iki eşittir altı saniye ya da altı vuruş. Diğer örneğimize bakalım. İkilik nota var ve sonunda nokta var. O zaman biz ikilik notanın iki vuruş ya da iki saniye olduğunu baz alırsak ikinin yarısı kaçtır? bir. iki artı bir eşittir üç saniye ya da üç vuruş sürecektir. Dörtlük notamızdayız. Dörtlük notamızın sonunda nokta var. Bakın dörtlük notamızın bir vuruş olduğunu düşünürsek sonunda da nokta varsa birin yarısı yarım. bir artı yarım eşittir bir buçuk saniye ya da bir buçuk vuruş. Sekizlik notamızdayız. Sekizlik notamızda yarım vuruş olduğunu ya da yarım saniye olduğunu düşünürsek sonuna nokta gelirse yarım artı yarımın yarısı eşittir çeyrek, sıfır yetmiş beş ya da üç çeyrek diyebiliriz. Peki birden fazla nokta varsa ne olacak? Birden nokta, birden fazla nokta varsa da şöyle oluyor arkadaşlar. Örnekteki gibi nota, birinci noktamız notanın yarısı, ikinci nokta yarısının yarısı, yarısının yarısının yarısı, yarısının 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 yarısı şeklinde <laughs> devam edecek. Şimdi örnekte daha iyi anlayacaksınız. Biz buna dört vuruş dedik. Birinci noktamız geldi. Notanın yarısı iki, dördün yarısı iki. İkinci noktamız ikinin yarısı bir.
Üçüncü noktamız birin yarısı yarım. Dördüncü noktamız yarımın yarısı çeyrek. dört artı iki artı bir artı yarım artı çeyrek eşittir yedi nokta yetmiş beş vuruş ya da yedi nokta yetmiş beş saniyeye denk gelecektir. Tabii arkadaşlar bakın tüm bu örneklerimizde sizin daha iyi kavrayabilmeniz için şuraya bir B P M değeri, beat per minute değeri verdim. Bunun böyle olduğunu düşünürsek bu böyle olacak. Örneğin bizim <clears throat> birimimiz dörtlük nota değil de sekizlik nota olsa idi bu sefer bizim bir vuruşumuz sekizlik nota olacaktı. Pardon, sekizlik nota olacaktı ve biz buna bu sefer burada olduğu gibi bir artı yarım diyecektik. Burada önemli olan noktalı notanın ne olduğunu anlayalım arkadaşlar. Kısaca noktalı nota, notanın süresini yarı değeri kadar daha uzatır. Ve yanına fazladan nokta gelirse bu sefer de yarısının yarısı kadar daha uzatır. Son örneğimizdeyiz. Bu sefer noktalı nota ve uzatma bağının birbirine eşit olduğu durumları <clears throat> ele aldım. Bakın şu şekilde dörtlük notanın sonunda nokta varsa aslında uzatma bağıyla bu dörtlük nota ve dörtlük notanın yarısı nedir? Ee, sekizlik nota bu ikisinin birleşimine eşittir. Yani buradaki örneğimizdeki gibi eğer bu dörtlük notamız bizim bir vuruşsa nokta gelirse bir buçuk vuruş. Bakın uzatma bağıyla da yaparsak bir vuruşluk nota ve yarım vuruşluk nota birbirine bağlanırsa bir buçuk vuruş. Peki buradaki örneğe olmaz demişim ve aslında yine aynı süre değerlerini belirtiyor. Bakın bir buçuk vuruş. Bakın burada yarım vuruş artı bir vuruş yine topladığımızda bir buçuk yapıyor. Aslında matematiksel olarak tutuyor. Neden olmaz? Bizim müziğimizde şöyle bir kural vardır ve küçük değer büyük değere bağlanmaz arkadaşlar. Biz büyük değeri küçük değere bağlarız. Bu sebeple bu önemli ayrıntıyı unutmayalım. Bu konuya armoni derslerindeki ilk videomda, armoniye giriş videosunda da bahsetmiştim. Bizim temel müzik teorisinde küçük değerler büyük değerlere bağlanamaz arkadaşlar. Bu şekilde olur. Bakın büyük değer küçüğe bağlanmış ama bu şekilde olmaz. Küçük değer büyüğe bağlanmış. Peki biz şimdi notaları hep birbirlerinin ikişer katı şeklinde bölmeyi gördük. Mesela birlik nota iki tane ikilik notayı, dört tane dörtlük notayı, sekiz tane sekizlik notayı içeriyordu. Peki biz bir notayı üçe bölemez miyiz? Evet, bölebiliyoruz. Bunu da size göstermek istiyorum. Bakın mesela buradaki örneğimizde bir dörtlük notayı dört eşit parçaya bölersek dört tane on altılık nota yapıyor. Bakın dört çeyreği de toplarsak bir yapıyor. üçe bölmek istersek de, yani üç eşit parçaya bölmek istersek de bu sefer şurada gördüğümüz üç işareti, yani üçleme kavramını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın Bu üçleme şu demek, sekizlik notayla karıştırmayın. Yani bu üç tane sekizlik nota toplamda da işte dörtlük nota artı sekizlik notanın toplamı değil. Bakın burada üç diye belirtmiş. Burada şu demek, bir dörtlük notayı üç eşit parçaya böl. Buradaki örneğimizdeki gibi bakın. Birimimiz dörtlük nota, B P M'imiz de altmış baz alırsak, yani bizim dörtlük notamız bir vuruşa eşit olursa bu üçlemelerde her bir nota sıfır nokta otuz üç küsür vuruşa eşit olacak. Yani toplamda bir vuruş yapmış olacak. Buradaki örneğimiz şöyle. Bir tane ekmeğimiz var ve dört eşit parçaya böldük, dağıttık. Buradaki örneğimizde de o bir ekmeği üç eşit parçaya nasıl böleriz? İşte bunu görüyoruz. Birimlerimizde bunu uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Birlik notayı üç tane eşit parçaya bölmemiz icap ederse şu şekilde gösterebiliyoruz. İkilik notayı üç eşit parçaya bölmek istersek bu şekilde, dörtlük notayı az önce gördüğümüz gibi bu şekilde, sekizlik notayı üç eşit parçaya bölmek istersek bu şekilde gösterebiliyoruz. Tabii örnekleri daha arttırabiliriz ama konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Bakın, birlik nota şu şekilde iki tane, iki tane sekizlik notaya bölünebilir ya da bakın altı tane on altılık üçlemeye bölünebilir. Hatta biz bu iki tane on altılık üçleme kümesini bir araya getirerek on altılık altılama şeklinde de gösterebiliriz. Bakın şurası toplamda şuna baz alırsak toplamda bir vuruş yapıyor arkadaşlar. Şurası bir yarım vuruş, şurası da bir yarım vuruş. Toplamda bir vuruş. Evet, bu dersimizde temelden biraz ileriye gidecek şekilde notaların süre değerlerini sizlere anlatmaya çalıştım. Tabii daha bu üçlemeler, ikileme, üçleme, işte altılama, yedileme, beşleme, on birleme gibi pek çok çeşitlere ayrılabiliyor. Ama ben daha şu an giriş temel seviye dersinde daha fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Burada bırakıyorum. Notaların ve susların temeldeki süre değerlerini öğrendik. E, notalar, e, kuyruğu olan notaları bir araya gelirse nasıl yazılır, nasıl kümelenir onu gördük. Uzatma bağını ve noktalı notanın nasıl olduğunu gördük. Ve notaları birbirinin ikişer katı şeklinde değil de üç katı şeklinde bölmek icap ederse nasıl olur onu gördük. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sesim için kusura bakmayın, biraz faranjitim var, o yüzden biraz zor anlatıyorum. Bazen o yüzden dilim dönmüyor ve karıştırdıysam, yani sürçülisan eylediysem affola. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun.